Herkese merhaba. Bugün peynirli poğaçalar hazırlıyorum. Burada yarım paket yaş maya, 1,5 yemek kaşığı şeker ve 2 su bardağı da ılık sütüm var. Hepsini karıştırdım. Bir 5 dakika dinlendirdim. Dinlendirdikten sonra şöyle içerisine 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra bir dolu tatlı kaşığı da tuz ekliyoruz. Burada 4,5-5 su bardağı unum var. Yavaş yavaş unumu ekleyerek hamurumu yoğuruyorum. Yumuşak, elime yapışmayan kıvamda bir hamur elde edeceğim. Bakın hamurum hazır. Bu şekilde mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalandıktan sonra da şöyle bir toparlıyorum. Ve mandalina büyüklüğünde bezemi alarak hazırlamaya başlıyorum. İç harcı olarak da burada maydanoz ve lor peyniri var. Siz istediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz bu arada. Şöyle bir tanesini ayrıntılı göstereceğim nasıl yaptığımı. Zaten kalan hamurumu da aynı şekilde hazırlayacağım. Bezeyi aldım, elimle yuvarladım. Şöyle tezgahın üzerinde açıyorum. Böyle açtıktan sonra kenar kısmını hazırlamış olduğum peynirli harcımdan yerleştiriyorum. Bakın şöyle. 1-2 tatlı kaşığı eklemeniz yeterli olacaktır. Bunu da ekledikten sonra şöyle D şeklinde kapatıyorum ve kenar kısımlarını güzelce birbiriyle birleştiriyorum. Bakın hazırladım. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin üzerine alacağım ve kalan kısmını da yine aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Tamamını hazırladıktan sonra üzerine bir tane yumurtanın sarısını sürüyorum. Bir yumurta sarısı yeterli olacaktır. Tamamının üzerine yumurta sarısı sürdükten sonra dilerseniz çörek otu ya da susam da serpebilirsiniz. 180 derece fırında pişiriyoruz. Piştikten sonraki kıvamını da şöyle göstereyim size. Bakın gayet de yumuşak oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.